Bu Allah'a secde etmeyeceğine iki kuruşluk adama ceket ilikliyorsun. Ne yaratmış arkadaş? Cennetim var, cehennemim var. Ha? Neye korkuyorsun, neyine seviyorsun? Ha? Cenneti yok, cehennemi yok. Ha? Karnı ağrıdı mı kıvrılan adam. Bu adama gömlek ilikliyorsun sen. Kainatın sahibi seni de yaratmış, secde etmiyor. Ya bu normal mi? Normal mi yani? Çok üzücü bir hal ya. Çok üzücü bir hal ya. Böyle ve Allah seni davetine çağırıyor. Gel aynı o sahabenin yürüdüğü yoldaki gibi adımlara bas diyor. Bahanelerin bitmiyor. Şu işim, şu gücüm, şu önemim. Cahilliğimiz bitmiyor ya. Ne engel, ne engel. Canlarını bile feda etmişler. Allah'a vasıl olabilmek, onu tanıyabilmek, onu anlayabilmek için. Bakın şurada birazcık tanımaya çalışıyoruz. Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam ne demiş biliyor musunuz? Ma arafnâke hakka marifetike ya maruf. Ben seni hakkıyla tanıyamadım ey bilinmesi gereken. Şimdi o bunu diyecek. Bizim ömrümüz aman dünyanın önemli işlerinde. Prense bak. Çok gafletin dibinde olduğumuz bir asırdayız ya. İyi tutunalım ya. İyi tutunalım. Enteresan bir gaflet dönemindeyiz. Tarih görmemiş böylesini yani. Yumruk kadar mide için koşturulan işlere bak yani. Allah.